Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Pamuk Prenses ve Prens mutlu bir evlilik sürerken
Pamuk Prenses'ten kurtulmak isterken saraydan kovuldum. Ondan öcümü mutlaka alacağım.
Elbette kraliçem, sizi üzenler cezasız kalmamalı.
Şu kızı göster bana. Bakalım ne yapıyor.
Galiba tek başına yürüyüşe çıkmış.
Hem de sarayın dışında. İşte aradığım fırsat ayağıma geldi.
cadı hemen biraz iksir içmiş ve
<laughs> İşte oldu. Bekle beni küçük hanım, geliyorum.
Alın bakalım sevgili kuğucuklar.
yaşlı kadın yeniden karşısında beliriverince Pamuk Prenses çok şaşırmış.
Aa, merhaba. Sizi görmemiştim.
Güzel kızım, pazardan geliyorum. Torbalarım çok ağır. Evim yakında. Bana yardım edebilir misin?
Elbette yardım ederim. Torbalarınızı bana verin.
Böylece birlikte yaşlı kadının evine doğru yola çıkmışlar.
İşte geldik. Ben kapıyı açayım. Hadi gir. Torbaları şu kenara bırakabilirsin.
Boş bir evde mi yaşıyorsunuz?
Sen güzel aklını yorma buna. <laughs> Tatlı rüyalar Pamuk Prenses.
Ne yapıyorsunuz?
Cadı böylece Pamuk Prenses'i uyutup onu doğruca kendi şatosuna götürmüş ve hemen bir iksir hazırlamaya başlamış.
Şimdi prensesimiz için harika bir iksir yapacağım.
Ne iksiri hazırlıyorsunuz kraliçem?
Çirkinlik iksiri. Pamuk Prenses bu iksiri içince dünyanın en çirkin prensesi olacak.
Vay canına! Şu aşağıya kapattığı zavallı kızı içirecek olmalı bu iksiri.
Bu kadeh Pamuk Prenses için. <laughs> Bu kadeh de benim için. En sevdiğim ahududu şurubu. Prensesimiz çirkin olunca zaferimi kutlamak için kadeh kaldıracağım. <laughs>
Zevkle izleyeceğim sizi kraliçem. Kraliçem çok yaşa! Kraliçem çok yaşa!
Ah, ne oldu bana? Neredeyim ben?
Cadının evindesin. Cadı seni buraya getirip hapsetti.
Aa, evet, o yaşlı kadın. Cadı mıymış?
Kötü şeyler planlıyor. Sana iksir içirip seni çirkinleştirecekmiş.
Öyle mi? Sen nereden biliyorsun bunu?
İksiri hazırlarken aynasıyla konuşuyordu. Her şeyi gördüm ve duydum.
O iksiri asla içmemeliyim.
Korkma, sana yardım edeceğim. Bir planım var.
Peki ne yapacaksın? Planın nedir?
Bak, dinle şimdi.
Sincap evin alt katında olan mutfağa girmiş.
Bu gürültü de ne? Neler oluyor?
Cadı ne olduğunu anlamak için hemen aşağı inmiş.
Ah, bu tavalar nasıl devrilmiş?
Sincapsa bu sırada sessizce iksir odasına süzülmüş.
Pişt, prenses, prenses. Her şeyi hallettim. Artık cadının getireceği içeceği güvenle içebilirsin.
Emin misin?
Merak etme, sadece güzel bir ahududu şurubu içeceksin. Bu çamur ve boyaları da al. Konuştuğumuz gibi, tamam mı? Unutma.
Tamam.
Onca işimin arasında bir de bunlarla uğraştım.
Cadı iksir kadehini almış. Tabii ki bunun sincapın değiştirdiği ahududu şurubu olduğunu bilmiyormuş.
Evet, artık güzel prensesimizin çirkin olma zamanı. Merak etme, sana kötülük yapmayacağım.
Beni bırak lütfen. Ne istiyorsun benden artık?
Dediklerimi yaparsan evine dönersin. Şimdi bu şurubu iç güzelce. Kendini daha iyi hissedeceksin.
Ya içmezsem?
O zaman uzun bir süre daha burada kalırsın. Aferin. Uslu kız ol böyle. Ayna ayna söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada?
Kraliçem üzgünüm ama var efendim. Maalesef Pamuk Prenses var hala.
Güneş batınca dünyanın en çirkin prensesine dönüşecek olan Pamuk Prenses mi? Ay! Ne olmuş sana? Ne çirkin bir yüzün var böyle senin.
Beni kandırdın. Yüzüme ne yaptın böyle?
Artık hayatına dünyanın en çirkin prensesi olarak devam edeceksin. Şimdi sarayına dönebilirsin. <laughs>
Sen çok kötü, zalim bir cadısın.
Bakalım sevgili prensin seni bu halinle de beğenecek mi? <laughs>
Pamuk Prenses gidince cadı odasına gitmiş ve aynanın karşısına geçmiş.
Şimdi sıra ahududu şurubumu içerek zaferimi kutlamaya geldi. Evet. Ayna ayna, şimdi tekrar söyle bana. Benden daha güzeli var mı bu dünyada? <laughs>
Nasıl desem, Pamuk Prenses var kraliçem.
Ama bu nasıl olur?
Fakat kraliçem, sizi avutur mu bilmem ama sizden daha çirkini yoktur bu dünyada.
Ne demek istiyorsun sen? Kendini bilmez ayna. Hayır! Olamaz!
Az kalsın seni ben bile tanıyamayacaktım Pamuk Prenses. <laughs> Ama cadı senin kadar şanslı değil. Çünkü onun çirkinliği artık kalıcı. Oh olsun.
Yardımın için sana çok teşekkür ederim küçük sincap. Sayende cadıya güzel bir ders verdik. Seni hiç unutmayacağım. Mua!
Güle güle Pamuk Prenses.
Bir varmış, bir yokmuş. Bir gün Pamuk Prenses yedi cüceleri çok özlemiş ve onları ziyaret etmek istemiş. Hazırlanmış ve yedi cücenin köyüne doğru yola çıkmış. Çirkinlik iksirini yanlışlıkla içip diyarın en çirkin insanı olan cadıysa Pamuk Prenses'e çok öfkeliymiş.
Beni kandırdı. Bu kadar çirkin olması gereken oydu. Ben değil. Ama onu bu sefer mahvedeceğim.
Bakın kraliçem, Pamuk Prenses bir yere gidiyor.
Çok da neşeli. Şarkı mı söylüyor o?
Öyle gibi kraliçem. İsterseniz size onun sesini de duyurabilirim.
Özledim sizi cücelerim. Geliyorum yanınıza, bekleyin. La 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 la.
Demek yedi cücelere gidiyor. İşte bu harika. Göster bakalım ne yapıyor bu cüceler?
Neşeli ile meraklı ormanda mantar topluyorlar.
Çok güzel. Bu iki şaşkın Pamuk Prenses'i ayağıma getirecek. Hadi iyi uykular. Notu da buraya asalım.
Ormanın diğer tarafındaki Bilgin ise işini bitirip arkadaşlarının olduğu yere gelmiş, onları aramaya başlamış.
Neşeli, meraklı. Aa, nereye kayboldu bunlar? Bu da neyin nesi?
Bu sırada Pamuk Prenses neşeyle yoluna devam ediyormuş.
İşte dostlarımın evi göründü. Çok heyecanlıyım.
Pamuk Prenses, seni görmek ne güzel.
Sizleri çok özledim dostlarım. Kalktım geldim.
Ne iyi ettin. Gir hadi, sana anlatacaklarım var. Maalesef Neşeli ve Meraklıyı cadı kaçırmış ve bir de bu notu bırakmış.
Sevgili cücelerini kurtarmak istiyorsan acele et Pamuk Prenses. Bu nasıl olur? Hemen gidip onları kurtarmalıyız. Diğerleri nerede?
Sadece sen ve ben varız. Diğer cüceler de çalışmak için dağın eteğindeki madene gittiler.
O zaman birlikte gideriz. Hadi hiç vakit kaybetmeyelim.
Pamuk Prensesle Bilgin böylece cadının evine doğru yola çıkmışlar. Cadıysa sihirli aynasından onları keyifle izleyip gülüyormuş.
Gel bakalım Pamuk Prenses. Seninle görülecek bir hesabımız var.
Pamuk Prensesle Bilgin yolda uçamayan bir kargaya rastlamışlar.
Aa, sen niye uçamıyorsun kargacık?
Ayağına sarmaşık dolanmış zavallının.
Dur bakalım. Korkma, sana yardım edeceğiz. İşte oldu. Artık özgürce uçabilirsin.
Bizimkiler yollarına devam etmişler. Ama bakmışlar ki karga da peşlerinde.
Baksana Bilgin. Karga bizi takip ediyor. Neden acaba?
Sanırım bizi sevdi.
Nihayet cadının şatosu görünmüş.
İşte geldik. Cadıya görünmemek için sessiz ve dikkatli olmalıyız.
Bu şato hiç de tekin görünmüyor.
Hain cadı arkadaşlarımızı kim bilir nereye kapattı. Onları bir an önce bulmalıyız.
Kapı kilitli. Pencereleri deneyelim.
Bak, bu pencerenin sürgüsü oynuyor.
Evet, işte oldu. Girelim hadi.
Bizimkiler sessizce evin içine süzülmüşler.
Şatosu da kendisi kadar sevimsiz.
Dikkat et.
Burada değiller. Bir de yukarıya bakalım. Şşt! Yavaş.
O da çok karanlık.
Ay! Aynaymış. Bir an ödüm koptu.
Boşuna aramayın. Arkadaşlarınız burada değil. Cadı onları mahzene kapattı.
Cadının sihirli aynası bu.
Bilgin aynadan biraz şüphelenmiş.
Arkadaşlarımızın yerini bize neden söylüyorsun?
Cadıyı hiç sevmediğim için. Ama ne yazık ki o benim sahibim.
Doğru söylüyor olabilir.
Çabuk olun, cadı her an gelebilir.
Pamuk Prenses'le Bilgin böylece tekrar alt kata inip mahzenin girişini bulmuşlar.
İşte burası mahzenin girişi olmalı.
Hadi açalım, çabuk.
Sıkışmış bu. İşte oldu.
Ama burada kimseler yok.
Ah! Eyvah! Cadı!
Ayna bizi oyuna getirdi.
Ben de sizi bekliyordum kahramanlar. Nerede kaldınız?
Yapma dur. Hayır.
Pamuk Prenses'le Bilgin gözlerini bir sandalın içinde açmışlar.
Of. Ne oldu bize? Ellerimiz niye bağlı?
Cadının işi bu.
Sizi güzel bir göl gezisi bekliyor sevgili dostlarım.
Arkadaşlarımız nerede? Onlara ne yaptın?
Merak etme. Onları hizmetkarlarım yapacağım. Ömür boyu benim için çalışacaklar. <laughs> Evet. Önce şu tıpayı çıkaralım.
Hey! Yapma! Hayır!
Güle güle prenses. Senden artık sonsuza dek kurtuluyorum.
Eyvah! Sandal su alıyor.
Tıpa! Bak orada! Onu almalısın.
Yetişemiyorum.
Bizim karga bu.
Aferin sana.
İplerden kurtulmalıyız.
Sen çok akıllı bir kargasın.
Pamuk Prenses, sen şu kovayla suyu boşalt. Ben de küreklere geçeyim.
Bizimkiler sonunda kıyıya çıkıp arkadaşlarını bulmak için tekrar cadının şatosuna gelmişler.
Arka tarafa da bakalım.
Burada bir kuyu var.
Evet, işte bulduk onları. Yaşasın, kurtulduk, kurtulduk, yaşasın.
Kurtulduk! Kurtulduk, yaşasın, evet! Hey!
Eyvah! Cadı, dikkat edin!
Hey! Ne oluyor orada? Siz nasıl kurtuldunuz sandaldan? Hayır! İmdat!
Burada işimiz bitti dostlarım. Artık gidebiliriz.